Ramazan ayı girdiği zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kilitlenir, şeytanlar zincire vurulur. Çünkü oruç tutan müminin susması tesbih, uykusu ibadet, duası müstecap ve amelinin sevabı da çoktur. Ramazan, rahmet, mağfiret ve bereket ayıdır. Rabbimiz bizlere nefsimizi terbiye ettiğimiz feyz dolu oruçlar tutmayı nasip etsin. Ramazan, yağmur yüklü bulutlar gibi gelerek bizleri bereketiyle donatsın. Ülke olarak en mukaddes bildiğimiz bu ayı her günü inci tanesi olarak yaşayalım. Soframıza bereket, tat ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan dileyelim. Ellerin semaya, dillerin duaya, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği bu mübarek Ramazan ayının hayırlara, birlik ve beraberliğimize, sağlık, sıhhat ve şifaya vesile olması için bol bol dua edelim. Samimi bir şekilde yöneldiğimiz zaman kapısından hiç boş dönmediğimiz, ey gizli ve açık yapılan bütün duaları işiten, misliyle ve daha fazlasıyla karşılık veren Yüce Rabbimiz, bizi özü güzel, sözü güzel, yüzü güzel insanlarla karşılaştır. Allah'ım, kapanmış bütün kapıları ve yolları bize aç. Hastalıklarımıza acil şifa ver. Rızkımızı bol eyle. Allah'ım, dertlerin ruhumuzu esir aldığı, acılarımızın katlandığı bu zamanda bize hayata karşı dayanma gücü ihsan et. Karanlıkları aydınlık eyle. Kalplerimize huzur, güven ve rahatlık ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Bize sonsuz sabır, bize sınırsız şükür, bize ebedi mutluluk ver. Şüphesiz ki senin her şeye gücün yeter.